Herkese selamlar. Bugün arkadaşlar sizle beraber annem beni ne kadar iyi tanıyor yapıyoruz. Buraya arkadaşlar şeylerimi hazırladım, soru hazırladım. Böyle bu kağıtları yazacağız arkadaşlar. Annem seçecek bu arada. Kim seçsin anne? Sen mi seç, ben mi seçeyim?
Fark etmez. Bir sen seç, bir ben seçeyim.
Aynen öyle olsun. O zaman ilk sen seç bakalım ne çıkıyor. Soruyu da göstereceğim arkadaşlar size.
Seçeyim.
Bakmadan, bakma.
Ben bakmıyorum zaten şu anda.
<laughs> Neymiş?
Mina'nın en sevdiği hayvan.
Van.
Hadi bakalım.
Dur göstereyim soruyu.
Göster, ben yazıyorum.
Şu şekilde göstereyim. Tabii ki biliyor annem. Ben de yazayım. Evet. İlk annemin cevabını gösteriyorum. Sonra benim cevabımı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, kedi. Çok doğru. Bunların arkasını kullanalım, ziyan olmasın.
Tamam. Çek hadi.
Bu soruyu evet ben çekiyorum. Turuncu kağıtlarımız kaldı. Ay. Bazı zor sorularda arkadaşlar şık vereceğim. Ne? En sevdiğim şarkıcı. İki tane yazıyorum. Şuraya iki diye koymuşum. Bunu şöyle koyayım. Şimdi yazıyorum. <laughs> Bakmaya çalışıyor da bakalım. Tamam yazdım. <laughs>
Evet, ben de yazdım.
İlk anneminkini gösteriyorum ay. <laughs> Ne yazmışsın Allah aşkına? Blackpink Edit. <laughs> Edit ne alaka? Arkadaşlar ben şöyle göstereyim. Yeji ve Jennie. Anne şarkı diyor, şarkıcı demiyor. Yeji ve Jennie. Bunu bilemedi ama bu zordu birazcık. Ben çünkü yabancı dinliyorum. Türkçe ile aram yok. Neyse bunu şöyle koyalım.
Ben seçiyorum.
Evet. Şöyle kağıt alalım. Ben okuyayım mı?
Hangisini seçerim demişsin. Arkadaş, televizyon ve yemek. Mina bunlardan hangisini seçer?
Evet arkadaşlar şöyle soru.
Ben yazıyorum.
Hangisini seçerim yazmışım. TV mi, arkadaş mı, yemek mi? Ben hemen yazıyorum. Bakma.
Bakmadım. Ben yazdım bile.
İlk annemin cevabını gösteriyorum. Arkadaş demiş. Tabii ki ben de arkadaş. Kim arkadaşı seçmez yani.
Evet.
Şöyle ay arkalarını kullanalım.
Hemen. Sen fark etmez hadi.
Aynen ya, geçtim. Oo, ben seçiyorum.
Zorlar da var. Bakalım. En az sevdiğim YouTuber.
Bunu da şık istiyorum. Çünkü ben <laughs> YouTuber'ları bilmiyorum.
Tamam, ben şöyle önüme bir kağıt alayım. Şık olarak kimi versem, kimi versem. Enes Batur, Orkun Işıtmak, Alper Rende. <laughs> Annemin yüzü. Dila Kent. Hangisini en az seviyorum? Şimdi ne var? <laughs> Tamam, ben yazıyorum. Bakma. Yazdım. Ne yazmış? Enes Batur yazmış. Ben de Enes Batur yazdım. Enes Batur'u sevmiyorum. Çok küfürlü bir kanal. Hiç sevmiyorum.
Hadi.
Anne ne yapayım?
İzleme o zaman. En çok yapmayı sevdiği hobi.
İzlemiyorum zaten. Hobim mi soruyor?
Hadi bakalım.
İki tane yazalım. İki tane yazalım. Tamam. Evet yazdı. Bakalım ben yazayım bakayım. Halk oyunları okçuluk yazmış. Bir tanesi tutturdun ama diğerini tutturmadın. Ben ok atmak ve masa tenisi oynamak yazdım arkadaşlar.
Evet, seçiyorum.
Ne? Ben seçecektim ya. <laughs> Neyse.
Neyse, en sevdiğim yemek.
Yemek. Bunu da bence şık isteme.
Tamam.
Tamam. Ya onu böyle. Çok kolay. İki tane mi yazmışım oraya? Evet, iki diye yazmışım. İki yemek yazıyoruz. Diğer yemeğim ne? <laughs> Ne yazmış arkadaşlar? Bakayım. Köfte, patates, mantı, makarna. İki tane, üç tane yazmışsın.
Neyse, ben fazla seçenek yaptım.
Ben de mantı ve patates yazmışım. Patates kızartması.
Evet, bilmişiz. Hadi seç bakalım.
Evet. Çok video uzadı ya. Ben hızlıca o zaman hızlı yapalım. En sevdiğim renk. İki renk yazıyoruz yine.
Tamam.
Ya sen benden bakıyor. <laughs> Ne yazmış? İki tane mi yazdın?
Evet.
Turuncu yeşil yazmış. Çok alakasız yazmışsın. Buz mavisi gül kurusu.
Bence seninkiler zor. Ben seçiyorum hemen hızlı bir şekilde.
Benim en sevdiğim renk ama.
En çok sevdiğim şarkı.
Şarkı.
Hmm, ben yabancı bilmiyorum.
Yabancı bu arada. Blackpink şarkısı. Değil, en kolay şeyini verdim. Ay yanlış yazdım. Neyse bir şey olmaz.
Ha,
Yazdım. Ne yazmış? Martılar. <laughs> Pink Venom.
hemen hemen seçtim.
Son kalmıştı.
Son en sevdiğim abur cubur.
Bu kaldı.
Evet.
Onun arkası dolu değil mi?
Tamam. Başka alıyorum ben. En sevdiğin abur cubur.
Abur cubur mu? Tamam. İki tane yazmış mıyım oraya? Öyle bir şey yazmış mıyım? Yok. Direkt yazdım. Cips. Cips. Ve arkadaşlar kaç tanesini bildi? Bir tanesini bilemedi sadece. Kaç sorumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sorumuz vardı. Tamı tamına 8 doğru cevapla annem bu testi bence geçti. Bir çak yapalım.
Bravo.
Ve bugünlük de videomuz bu kadar da hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.